İlker ve Kerem, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün size sorular soracağım ve bana yaptığınızı ya da yapmadığınızı söyleyeceksiniz.
Tamam.
Kötü gelen denemeden sonraki gün hırs yapıp aşırı ders çalıştığınız oldu mu?
Benim bu durum bende çok vardı. Hırs e, denemem kötü geliyordu. İşte sonraki gün aşırı fazla ders çalışıyordum. Sonraki iki gün ders çalışmıyordum. O yüzden sakıncalı bir durum bence. Yapılmaması lazım.
Yani bu kötü gelen denemede eğer hani çevrem beni geçmişse e, ben o zaman şey yapıyordum. Yani çok hırslanıyordum ama bu hırs bir gün falan sürüyordu sadece, o kadar.
Değil mi, değil mi?
Rüyanızda soru çözdüğünüz oldu mu?
Tam olarak soru çözümü hatırlamıyorum ama o, o simgeleri, sembolleri hatırlıyorum yani. Karekökler falan uyandığımda onun, onlarla beraber uyanmışım. Onu kesinlikle hatırlıyorum. Bu, bunu aldığım bir zamandı.
Çözdün yani rüyanda soru.
Yani.
Tamam. <laughs> Ya ben çözmedim de yani hani arkadaş normal bir şey yapmış gibi anlatıyor.
Ya bunu çok kişi yaşıyor bu arada.
Bilmiyorum.
Onu da söyleyeyim.
Sosyal medya hesaplarınızı sildiniz mi?
Ben sildim uzun bir süre. beş altı ay kadar. Hiç e, Twitter'la Instagram'a çok kullanıyordum. Onlara sildim işte öyle. Bana da faydası oldu. Çünkü mesela bir Reels'a girdiğiniz zaman sadece o izlediğiniz süreyi kaybetmiyorsunuz. Aynı zamanda ondan sonra odaklanmakta da zorlanıyorsunuz. Ders çalışmak zor geliyor. Daha da zor geliyor. O yüzden çok sakıncalı. Silinmesi gerekiyor bence.
Yani bu Y K S'nin ciddiyetini anladığınız zamanlar yani genelde ikinci dönem zamanı oluyor. Ben de o zaman o ciddiyeti anlamaya başladığımda o silmiştim sosyal medya hesaplarımı ama böyle bir ay falan sürmüştü. Ondan sonra geri yüklemiştim. Çünkü hani bir şekilde giriyordum ona. Yani o şekilde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Rica ederiz.